Herkese merhaba ve programa hoş geldiniz. Türkiye burası. Söylediğim gibi her zaman söylüyorum. Yani burada her şey olabilirsin. Bir gün terörist olabilirsin. Bir gün ekonomiyi manipüle eden adam olabilirsin. Bir gün kahraman olursun. Bir gün omuzlarda taşınırsın. Bir günde yuhalanırsın. Her şey olabilirsin. Ha, bir şey olamazsın tabii ki. Ondan bitiyor genellikle ama rezil olamazsın ama <laughs> yani kimse ilgilenmiyor artık o şeyle. B D D K bugün yirmi altı kişiye e, sosyal medya ve yayın organları üzerinden kur hareketlerini manipüle etmeye yönelik paylaşımları dolayısıyla e, Bankacılık Kanunu yetmiş dördüncü maddesi kapsamında suç duyurusunda bulunmuştur. Tabii bunu bir gün sonra yapıyor. Çünkü bir gün evvel Hazine ve Maliye Bakanımız e, şey demişti. Daha seri şekilde suç duyurusunda bulunmalı demişti. Ya insanlara bakıyorum yani buradaki suçlamaları şey yapan aralarına bakıyorum. Çoğu ekonomist, eski Merkez Bankası başkanları var. Ee, eski gazeteci Emin Çapa, ya hala gazeteci, eski de değil. Ee, ama böyle bazı daha küçük böyle Twitter <laughs> hesabı olanlar da var. Böyle bir paket yapmışlar. Anlatabildim yani? Demişler bütün bunları, bunlar işte bize karşı. Bunlar bize düşman gene. Tek yaptıkları şey fikirlerini paylaşmak sosyal medya hesaplarından, manipüle etmek değil. Ya manipüle etmek için yani bir gazetecinin mesela ha Elon Musk mesela manipüle ediyor değil mi? Onun kendi şeysini. Ee, kendi kripto şeysini manipüle ediyor. Çok rahatlıkla ediyor. Dog'u manipüle ediyor. Bir şey söylüyor, diyor ki ben Dog'da ben gelecek görüyorum diyor. Hop, herkes milyoner oluyor. Her sabah herkes üzüntüyle böyle birbirine bakıyor. O manipüle ediyor. Ediyor çünkü umurunda bile değil. Ama manipüle etmek, bu insanların kur farkını manipüle etmeleri için bu kadar çok büyük de bir etkileri yok. Yani şunları olması gerekiyor manipüle etmeleri için. Böyle baya baya ağırlıklı insanlar olmaları gerekiyor. Manipüle etmek, edebilmeleri için. Etseler anlarım. Bakın onu da, o da var. Yani manipüle ettiler, anlarım manipüle ettiklerini. Doları yukarıya sürüklediler. Atmış oldukları tweetlerden dolayı, yapmış olduğu konuşmalarından dolayı, bazı vermiş olduğu kararlardan dolayı doları yükselttiler dese Maliye Bakanımız, oh diyemez onu ama. Uuu, anladım nereye gittiğimi. Şimdi tam düşünememiştim ne söylediğimi. Şimdi <laughs> farkına vardım. Yok yok, anladım. Yok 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 kıyaslamıyorum tabii ki bu on yedi, bu yirmi altı kişiyi Cumhurbaşkanımızla kesinlikle kıyaslamıyorum. Cumhurbaşkanımız kendi fikirlerini veriyor tabii ki doğal olarak. Onun her seferinde konuşma yaptığı zaman dolar ondan dolayı yükselmedi. Veyahut da her seferinde faiz e, şeydir, haramdır, biz NAS'a göre gidiyoruz dediği zaman yükselmedi dolar. Onlar tamamıyla aynı anda oluştu. Sadece bir anda böyle hepsi bir araya geldi. <laughs> Ben ne diyorum? Tabii ki yani manipüle etmedi Sayın Cumhurbaşkanımız.
Ama günün sonunda B D D K'nın böyle bir şey yapıp bu yirmi altı kişi suç duyurusunda bulunması ne işe yarayacak? Hiçbir şey. Ha, bir göz ardı ve bir korku. İşte bak bak ha bak gene bir şey yaparsam karşıma gel. Nereye kadar bu? Yani her seferinde her Maliye Bakanı yapmış olduğu her hareketi şak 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 şak. Çok iyisiniz, çok iyi karar mı dememiz gerekiyor? Bırakın da bazıları iyi karar değil, fikrini beyan etsin. Bugünün sonunda fikir özgürlüğü değil mi? Hele hele gazeteciler bunlar. Ve de profesyonel ekonomistler. Bilmiyorum. Hiçbir işe yaramayacak. Bu sadece böyle gereksiz yere böyle bir şey yapıyorsunuz. Bir iki yıl uğraşacaklar şimdi. İçinden de bir şey de çıkmayacak. Göreceksiniz. Yani bu şimdiden böyle bir uyarı gibi geliyor. Çok gördük biz bunlardan. Sonuçta bir şey olmuyor zaten. Neyse. Önemli değil. Yani B D D K veyahut da Hazine ve Maliye Bakanı bunları susturmak için yapacak ama bunlar susmayacak. Susmayacak çünkü bu insanlar oturup da kendi fikirlerini veriyorlar. Profesyonel fikirlerini veriyorlar. Anlatayım, bu bir siyasi değil, bu bir normal matematiksel, ekonomistlerin ya bu sistem yanlış, biz bu ileride bu dolar böyle devam ederse şu olacak, bu olacak, şu olacak demeleri gibi bir şey. Yani Sayın Maliye Bakanımız şu demiş olabilir, evet dolarla ne işimiz var demiş olabilir. E ona oturup da bir adam denip de demesi gerekiyor değil mi kardeşim? Dolarla ne işimiz var? Her şeyimiz var dolarla. Her şeyimiz dolardan dolayı yükseldi. Yani gerek yok böyle bir şey yapmaya. Neyse yaptı. Öyle de kalacak yani. Hiçbir şey de olmayacak. Korkmayacak bu insanlar. Size garanti verebilirim. Şunu da söyleyeyim tabii ki. Ben de korkmuyorum. Yani bu böyle bir büyük göz ardı edilecek böyle ama eyvah. Ulan, şimdi dolar da ne iyi düştü, ne iyi güzeldi, yükseldi. Ya Sayın Bakanımız ne güzel kararlar verdi deyip ben de değiştirmeyeceğim fikrimi. Çünkü ben de etrafta okuyorum, ediyorum, bakıyorum. Diyorum ki bu yanlış. Bu politika yanlış, bu politika doğru. Keşke böyle devam etseydik. Ben korkmayacağım. Siz de korkmayın. Korkmaya gerek yok. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın İmamoğlu çok kendini çok garip bir pozisyonda buldu. İlk önce Sayın Soylu e, mecliste işte Büyükşehir Belediyesi'nde şu kadar terörist var dedi. Ondan sonra aradan bir iki gün geçti. E, Erdoğan dedi ki yok dedi, şu kadar terörist var dedi. Bin falan öyle bir rakam söyledi. Şu kadar insanı kovdular, bu kadar insan, çoğu terörist işte falan filan dedi. Ondan sonra Sayın Süleyman Soylu Erdoğan'ı dinledi. Dedi ki ne o kadar mı var dedi. Bu en iyisi bir suç duyurusu dedi. Birbirlerinin suç yani. Dedi ki nerede kanıt? E, Cumhurbaşkanımız söyledi. Cumhurbaşkanı nereden duydu? Sayın Süleyman Soylu'dan dinledi. Sayın Süleyman Soylu da dedi ki dört yüz elli beş tane terörist var dedi.
Bunu da sosyal medya üzerinden açıkladı. Şimdi Sayın İmamoğlu da doğal olarak durdu. Bekle, öyle söylüyor zaten. Bekledim, birileri gelecek, alacak bu adamları diye. Hiçbir liste yok, hiçbir şey yok. Ondan sonra araştırmalar yapılacak diye bir hava yaratıldı şimdi. Nedir o hava? İmamoğlu İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi'ne teröristleri işe aldı diye. Sayın İmamoğlu da çok güzel bir şey söylüyor. Diyor ki kardeşim diyor, bunlar diyor şey izni alıyorlar diyor. Yani nedir o? E, adli sicil kaydını gösteriyor değil mi? Hiçbir suçu yoktur. Tertemiz böyle bir şey. E, devletten hepimiz alabiliyoruz. Yani herkes alabiliyor. Onu alıyorlar, belediyeye giriyorlar, iş yapıyorlar. Diyor ki o da doğal olarak benim sorumluluğumda değil ki o diyor. Yani adamın evvelden suçu varsa araştır. O senin işin diyor Sayın İçişleri Bakanı. Haklı. Bugün bütün bu Cumhurbaşkanı Süleyman Soylu İstanbul Büyükşehir Belediyesi üzerinden yaptıkları bu konuşma üzerinden bir üçüncü şey daha geldi. O da Abdülkadir Selvi'den. Çok hoşuma gitti Abdülkadir Selvi. Çünkü Abdülkadir Selvi diyor ki ne zaman ki İçişleri Bakanı Soylu İ B B'de görev yapan terör örgütleri irtibatlı şahıslarla ilgili iddialar üzerine soruşturmalar açıldığını açıkladı. Ekrem İmamoğlu bu kez algı operasyonuna soyundu. Bu olaydan bir mağduriyet <laughs> üretmek, o mağduriyetten Cumhurbaşkanı adaylığı çıkarmak için harekete geçti. Bir kere daha söylüyorum. Süleyman Soylu söyledi, sonra Cumhurbaşkanı <laughs> söyledi, sonra Süleyman Soylu geri söyledi, sonra Süleyman Soylu dedi. Orada da, <laughs> ortada da İmamoğlu var. Böyle ben işe yani benim şeyim değil bu diyor İmamoğlu. Ama şimdi Abdülkadir Selvi diyor ki aa bak diyor şey yapma diyor aradan. Böyle oturup da böyle işte mağduriyet şeysi yapma diyor. Ha, <laughs> abi adam ne yapsın Allah aşkınıza? Yani mağduriyet yapmayacak da ne yapacak? Yani bu tamamıyla mağduriyet üzerine kurulu bir şey. Şimdi bu mağduriyeti biz evvelden gördük. Hayır, seçimde olmadı bu. Bir evvelki seçimimizde olmadı. Bu bizim Cumhurbaşkanımız belediye başkanı iken hatırlarsanız bir şiir okuduğu için hapse girdi. Ertesi gün manşetler açıldı. Ama bu muhtar bile olamaz diye. Şimdi gene aynı manşetler İmamoğlu üzerine de kuruluyor. Şimdi İmamoğlu'ya bir araştırma şey, soruşturma açılırsa ve de gerçekten suçlu bulunursa veyahut da ne bileyim İstanbul Büyükşehir'ine bir tane şey kayyum atanırsa ertesi günkü manşet zaten o olacak. Muhtar bile olamaz denilecek. E adam ne yapsın şimdi bu durumda? Onu ben merak ediyorum. Yani mağduriyet, mağdurum diye demeyecekse ne desin? Bakın düşünsenize. Şimdi belki alakasız olacak. Ama altmış beş H D P'li belediyede Güneydoğu'dan kırk sekiz tanesine kayyum atandı. Kimse gıkını çıkartmadı. H D P hariç. E diyeceksiniz ya onlar terörist. Ama onlar belediye başkanı seçimlere girerken Y S K'dan şey aldılar, kağıt aldılar. Gene aynı şey. Aa yok o sonra oldu. Yo. Belediye başkanı seçildikten hemen sonra oldu çoğu. Şimdi kim mağdur, kim mağduru oynamaya çalışıyor ama aynı zamanda kim kimden bilgi aldı, böyle bir karman çorman bir işe girdi ve de standart bir şekilde AK Parti standartlığı üzerinde söylüyorum bunu. Bu, bunlar bugün konuşuldu. Yarın belki konuşulur. Ondan sonra hop geri silinir olay. Çünkü komik bir olay bu. Trajik bir ve komik bir olay bu. Gerçekten komik bir olay. Ha şunu da söyleyeyim. Çaldılar demeseydim. Yani ikinci seçimde çünkü çaldılar muhabbeti. Bir şey olmadıysa kesinlikle bir şey oldu demeseydi. Ee, ne bileyim bu kadar çok e, garip bir sebepten dolayı ikinci bir seçim yapılmasaydı belki, belki İmamoğlu kazanmayabilirdi. Ama bütün bunları yaptıkları için, yani AK Parti oradaki o anda çaldılar, mağduriyet, bütün onları yaptıkları için sekiz yüz bin farkla İmamoğlu kazandı. Anlıyorum tabii ki Abdülkadir Selvi'yi. O da diyor ki adamı Cumhurbaşkanı yapmak için elimizle itiyoruz resmen diyor. Onu söylüyor. Ama o da komik. Uyarı da veriyor. Aa, aman mağduriyeti oynama. Baba ne yapsın? Ben biliyorum ne yapabileceğini ama. Size söyleyeyim mi? Tabii ki. Abone olması gerekiyor benim kanalıma. Aynı zamanda da üye olması gerekiyor ve tabii ki de mesaj da ver yollaması gerekiyor. Görüşmek üzere.